Manşet yirmi üç haber olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün de pazartesi pazarındayız. Bakalım vatandaşlar ve fiyatların durumu nasıl?
Valla domates aldık, soğan aldık, salatalık aldık.
Fiyatları uygun buluyor musunuz?
Valla fiyatlar yüksek. Yani bilmiyorum artık. Yani yüksek. İnsanların geçim sıkıntısı yaşıyor yani insan. Soğandan başka bir şey alamıyoruz. Et alamıyoruz. E, alacağımız işte soğan, salatalık. Bu da mecburi alınacak ihtiyaçlar.
Bu adam üzerine yazmamış. İki buçuk lira. Elma iki buçuk lira, üç lira. Normaldir yani, ben uygun görüyorum. Mevsime göre yani normaldir.
Peki kolay gelsin. Ama bazı vatandaşlar fiyatlardan yakınıyor.
Hocam bizim vatandaşımıza Allah razı olmasın. Bu şükür diye bir şey yok. Ya şu etikete bir baksana. Geçen hafta on lira olan fasulye var ya, bu hafta kaç para? altı lira. Şu limonu bir çeksene ablam. Baba limona baksana. Kaç para be? altı lira. Hocam mandalina çek. Buraya baksana baba. Kaç para abla mandalin? iki buçuk milyon. Bizim vatandaş diyor beleş olsun. Beleş bir şey yok. Beleş ne var abi? Aslı mezarında mezarlı var. Belediye ait. Ya beleş var mı ya? Bir litre mazot olmuş on lira ya. Bizim halkımıza şükür yok. Şükür benim ablam ha. Şükür yok ha. Ya ona bir şükür de halınıza ya. Her şey bedava ne istiyorsan söyle.
Şu an fiyatlar uygun mu domatesin, fasulyenin kilosu?
Ya domates mesela va- nedir? Mevsimi geçiyor. Normalde Antalya kaldı. Her tarafı bitti. Redir ablam beş lira normal. Ama deri normal. Redir ablam. Fiyata bana göre normal her şeyde. Öyle mi değil mi sen söyle.
Hepimiz beraber nankörlük yapıyoruz. Her şey de iyi.
Siz şu an pazar fiyatlarını uygun buluyor musunuz? Pazar fiyatlarını uygun buluyor musunuz?
Ne efendim?
Pazar fiyatlarını, sebze ve meyvenin fiyatlarını uygun buluyor musunuz?
Ha. Ya, iyi, uygundur yani, ne diyeyim, uygun, uygun olmasa işte adam
Uygun olmasa olur mu? Ya uygun olmaz ya. Her şey uygundur. Allah'a çok şükür. Bu hükümete ne olmuş?
yani bu, bu durum
Bu Allah'ın yüz bin kere bak. Ne güzel gece. Sa saat üçte ben dükkanı kilitledim. Terör bize vurmaya. E şimdi Allah'a çok şükür serbest gezdiriyor.
aynı öyle.
Ama şu an bazı vatandaşlar fiyatlardan çok yakınıyor.
Neyi yakınlayı? Ne? Bir gömüyor yüz lira en aşağı. Yere girse gitsin çalışsın gelsin giysin.
Yani hep devletten mi beklenecek?
Vatandaş yıllardır memnun değil <laughs> yani valla. Her sene de böyle değil mi abi? Hiçbir zaman vatandaşın pazarda memnun olduğu görülmemiş. Bak ben sabah altıda Adana'dan kendim gelmişim, daha uyumamışım. Onu kimse düşünmez yani.
Şu anki fiyatlar sizce nasıl, uygun mu?
Limon iki buçuk, sen olsan almaz mısın? Bu daha ne olsun, iki buçuğa limon var. Fasulye altı lira. Geçen, geçen hafta dolaba atanlar belli, on iki liradan dolaba attı. Mandalina iki buçuk, yani normaldir bu fiyatlar.
Limonun on yedi on sekiz liraya olduğu şeyleri söylemiyorsunuz ama değil mi? Limonu on yedi on sekiz liraya sattığınız dönemleri söylemiyorsunuz.
Yok, yazın abi yani.
He?
Her şeyin mevsimi var.
He? He? Tabii yani her şey mevsiminde. Fasulyenin on yedi on sekiz liraya değil mi? Sat, sattığınızı, nelere sattığınızı biliyorsunuz değil mi?
Vatandaşın yerinde aldığımızdan dolayı sen şimdi dayıcım.
Tamam, ben seni şey yapmıyorum. Oraya nasıl intikal etti yani? O şekilde nasıl intikal etti?
İşte ta Aynen öyle.
Ha.
Şu an sadece pazarcının şikayetçi mazottan dolayı.
Gübre, mazot, gübre ucuz değil. Heh. Heh. Ha, <laughs> söyleyelim.
Siz fiyatlardan memnun musunuz?
Ben memnun değilim. Tamam mı? Memnun değilim. Neyine memnun ol? Şu anda işte kış olmuş, tamam mı? İşte mandalina ucuzlamış, limon ucuzlamış. Odur yani.
Siz pazardaki fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Elma, valla pazar iyi yani şeye göre iyiydi.
Neler aldınız şu an?
Ya şimdi ben domates aldım, elma aldım, mandalina aldım. Ya şeyde yetişiyor mesela bu üreticiden pazara gelinceye kadar elbette yani iki lira iki buçuk lira pahalı değil yani. He, pahalı diyor bazıları yani bu bilmiyorum siyasi bir şeydir yani bir şey kötülemek ya şey etmek değil. Fasulye bir ara pahalıydı ama şu anda bak yedi buçuk altı buçuk liraya düşmüş. Biber, sivri biber hiç piyasada yok. Sordum bir yerde buldum. O da kilo yedi buçuk lira, biraz pahalı. E, limon iki buçuk, vatandaş yetişiyor, pazara geliyor, daha buna pahalı denir mi ya? Gayet iyi yani bilmiyorum. Ama alma durumu müsait olmayan da çok insan var.
Fiyatlar normalde değil. Çok yüksek. Çok yüksek.
Vatandaşlar fiyatlardan memnun değil.
Ben de memnun değilim. Ben yani ben hadi şimdi sebze satıyorum, bundan memnun değilim de diğer peki marketteki fiyatları söylesen onlardan hiç memnun değiliz. Gerçekten bak inancınız olsun, dün gittik market alışverişine gittik, hiç ortada bir şey yok. Nereden baksan iki yüz üç yüz lira para gidiyor. Bir sıvıya olmuş yetmiş yetmiş beş lira. Bir hafta on gün gitmiyor. Dayanmıyor hiçbir şey. Sürekli diyorlar dolar artıyor, şu artıyor. Bu ya dolarla mı geliyor? Yani gidişat içi değil, ben size söyleyeyim yani. Ne olacak bilmiyorum.
Peki alım var mı şu an pazardaki?
Yok alım yok bak, bekliyoruz sabahtan beri. Boş boş yani ucuz da veriyoruz bak. Üç buçuğa aldığımız domatesi dört liraya veriyor. elli kuruş kar lan. Yani hepsi kar olsan olur olmasan olur ama hiç alım da yok.
Yani durum gidişat hiç değil yani öyle söyleyeyim.
Turşuluk aldık. iki dört bidon için yüz doksan milyon. Ya.
Marketten alıyor musunuz?
Yok, marketten de alamayız, hiçbir yerden alamayız. Bir emekli emekli kişi ne, al, ne alabilir? üç milyarla. bir milyar iki yüz kira. Ne verecek, ne yiyecek? Aç. Ya işte böyle millet mahvolmuş. Vallahi Allah yardım ede buna. Yani bir devlet bir el atması lazım. Küte, kornişon, sarımsak, bir de lahana. Başka bir şey koyamayız.
Toplam ne kadar verdiniz?
yüz doksan. Sarımsak yüz doksan işte. Fazla bir şey alamayız yani. Vallahi Allah fakir fukaraya yardım ede, bilmiyorum yani. Ne yapacak bilmiyorum. Ölmüşük vallahi.
beş lira domates, bak altı lira biber. Şimdi bir de esnaflara, bakkallara gittim. Siz pazarcılara niye gelirsiniz? Bir yağ çıkmış yüz liraya.
Fiyatlar normal işte ama parası olan normal. Ya parası.
Ne normal baba, ne normal? Kim ne zam yaparsa yapıyor işte.
Ele var ki herif asker ücreti çalışıyor, ev kirası biri.
Kim ne satıyorsa satıyor.
Ondan sonra çocuk okutuyor. üç milyara ne verecek, ne alacak? Bu balık, balık almış yürü.
Sizce uygun değil fiyatlar.
Şimdi bir şey diyemezsin. Şimdi millet serbest kalmış.
Ya ne diyor balık?
Şimdi bu beş liraysa on liraya da satabilir.
Ya. Ha.
Kimse soran yok, saran yok. Ya o var, başka bir şey yok.
Piyasa serbest. Kim nasıl tuturursa öyle satıyor. Bana iki yüz, iki yüz bin lira bir zam verdi. Bana beş yüz lira elimde aldı. Ya o da <laughs> sen bilirsin pazarı görürsün işte.
O tamam değil o. Şimdi devletin bir alakası yok.
Allah yardım eder vallahi billahi.
Devletle, devletin bir alakası yok. Millet kim, kim ne ki kaptırırsa. Devletin ne işi var?
Sabah kaldığını akşam git. Biz fiyat daha koymuş. Bizim öyle eder Allah. Vallahi biz yani Cenab-ı Allah yardımcı olur. Bizim bir emekli maaşımız var. Şey var ya olmayanlar ne yapacak? E onu da düşüneceğiz. Mesela burada aldım üzüm altı milyona, yukarı gittim sekiz buçuk. Aynı üzüm. Yani bu niye bu, o altı buçuğa altıya biri kurtarıyor. O niye sekiz buçuğa biri? Yani piyasa düzensizdir.
Alım gücü düşük. Yani piyasada para dönmüyor ha. Yani milletin durumu da yok ortada. Her şeyde, gerçi diğer ürünler daha pahalı. Ona bakarsan toz şekerdir, çaydır, onlara yağdır. Onlara üç kat zam gelmiş. Yani kimsenin haberim yok. Yeşillik fiyatları iyidir yani şu an için pahalı değil. Sadece
Sanki pazar fiyatları uygun mu diyorsun?
e tabi pazar olmasa millet nereden getirecek? Bakkala bir gün gider, bir ay gidemez. Bir ay sonra bir daha gider.
Bütçeye göre iyi değil. Yüksek.
Şu an vatandaşlar alıyor mu?
Vatandaşlar para yok ki alsın.
Çok uygun bak fiyatlar görüyorsun. Bu mevsimde bu uygunlar çok ya bak.
Ama bazı vatandaşlar memnun değil fiyatlardan.
Ya bu şey diyor bu marketten kıyılsa bize çok ucuz. Neden memnun değil söylesinler. Domates dört lira, salatalık üç buçuk, havuç üç buçuk, limon dört lira. Daha ne, ne nasıl pahalı ya?
Yalan söylüyor diyor.
O, o bir rakip ondan o. O marketçi.
Hiçbir şeyin fiyatı uygun değildir ki pazarın fiyatı uygun.
Peki şu an vatandaşlar alıyor mu?
Valla pek almıyorlar.
Hangi sebze ve meyvenin kilosu değişti?
Hepsinde de değişmiş. Hiçbir tane bir tane yerinde durmamış. Her gün fır- yükseliyor. Her gün.
Efendim sizi bir durgun gördüm. Fiyatlar nasıl? Alım var mı?
Hiç yok. Fiyatlar pahalı, yapacak bir şey yok ki. beş lira, altı lira, dört lira normal yani. Yükselten yok, ekim yok, yapacak bir şey yok, mal yok abisi.
Fiyat çok. Vallahi iyidir. Kâr edecekler. Bak ne emek çekiler. He ana kurban fiyatlar iyidir tamam.
Neler almayı düşünüyorsunuz?
Her şey alacak. Yeşillik. Her şey.
Yani standarttır.
Vatandaşlar alıyor mu?
Yani şu anlık için biraz zor ama alırlar. Yani zamanla be- oturdukça alır. Yani domatesin kilosu altı yedi milyon. Yani en uygun şey şu anda gene patates, soğan. Yani bu etapta yani yiyecek tek bir şey var. Patates, soğan, yeşillik. Yeşillik de zaten sezon başladı mı o da biraz yükselecek ister istemez. Yani şu durumda en uygun şey patates, soğan. Öyle yardımcı olabilirim.
Valla zaten bedava verik. Yeşil elma mesela iki liraya verik. Bu manavda altı yedi lira. Kavunları vereyim tanesi beş lira, iki buçuk lira. Çay bilem gelmiyor. Ama bu millete ucuz mal vermek zor. Ucuz gördüğü zaman değil, aman kötü mal almayalım. Zengin çok zengin. Fakirim değil mesela ufak bir az bir şey ufak bir elmayı mesela ucuz verik almıyorlar. Yani satışlar iyiydi çok şükür. Ben ki ucuz ucuz verdiğin zaman satıyoruz yani.
Vallahi abla marketlerde fiyatları karşılaşsınlar, ondan sonra pazarı söylesinler. Pazar ona göre yarı be yarı fiyatlar fiyat farkı var. İki buçuk lira. Ya da ne olsun, üreticinin eline geçiyor acaba bunu alırken kaç liraydı? Onu yetiştireni bir sorun. Onu nasıl getiriyor, onu nasıl yetiştiriyor, elektriğini, suyunu sorun.
Şu anki fiyatlar uygun mu? Sebze, meyve.
Marketlere göre çok uygun.
Çok pahalı. Turşu alacağım. Her şey çok pahalı.
Fiyatlar bu, bu dönemde normal. Normal yani iki buçuk liraya onu alıyoruz. dört, dört lirada salatalık alıyoruz. Mevsimine göre normal.
Fiyatlar normal. Vatandaşı memnun edemezsin zaten. bir liralık mal elli kuruş <laughs> versen de memnun edemezsin. O ayrı bir olay yani. Normal.
Şu andaki fiyatlar ve marketteki fiyatlar aynı mı sizce?
E şimdi tabii ki pazar marketten ucuzdur. Artı pazar tazedir. Günlük. Yani vatandaşın gidip markette bir haftalık, beş günlük, on günlük e, sebze almasına gerek yok. Taze taze biz pazarda günlük satıyoruz.
Fiyatlar ateş pahası. Şu domates görüyorsun. dört liraya halde beş liraya burada. Yani bu ucuz mu? Vatandaşın beli kırıldı ya, beli kırıldı. Vatandaş bir sıvı yağı alıyor seksen lira, doksan liraya. Bir kilo küte altı lira, kornişon altı lira, biber on lira. Bunun neresi ucuz ya? Artık millet en dar boğaza girdiği dönemdir. Bugün on birinci aya girdik mi, doğal gazlar açıldı mı, milletin alım gücü sıfıra düşecek. Esnaf olduğu gibi malını döküp ondan sonra toplayıp geri gidecek. Ya marketçi, şimdi sebzeci, direktmen a sebzeci yani pazarcı. Pazarcı sanki yani gideri yok mu? Bak şu poşetler, örnek verelim. Bu poşet bir sene önce beş bin liraydı. beş bin T L'ydi. beş T L'ydi. Şu anda on dört T L. Şimdi pazarcının günlük burada yüz lira poşet gideri var. İşçi. En düşük işçi yüz elli T L. Araba halden buraya gelir, sabah gelir, akşam götürür yüz elli T L. E peki marketçi diyor ki ben şey veriyorum, ben kira veriyorum. Pazarcının gideri var ya, vallahi marketçiden daha fazladır. Bak şu yaptığımız yemek, orada yemek yiyor. Şu anda yüz T L. yüz T L. Bunlar hep giderdir. Ama fiyatlar marketlerde biraz daha farklı. Biraz daha farklı. Ha adam ne yapıyor? Yarıya malını ayırıyor, satıyor, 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 satamadığını kenara atıyor. Ama bizim pazarda öyle lüksümüz yok. Bir gün bitmese ikinci gün illa ki o mal bitecek. Ha zararına verirsin, karına verirsin, kafa kafaya gelirsin, illa ki o malı bitireceksin.